Merhabalar herkese. Benim ilk videom ve ilk videomda size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu korona denen bir salgın, Allah'ın belası, puh, sizin sıfatınıza tüküreyim Çinliler. Ee, yarasa mı yemiş, ne yemiş bilmiyorum. İşte yani yemişler. Ben niye anlatıyorum ki? Bilenler var zaten. Ee, bilmeyenler için anlatıyorum diyeceğim de kim bilmesin. İşte yemişler yemişler. Puh belalarına versin. Ee, şimdi biz bu süreç içinde zaten dünyayı etkisi altına almış. Ee, kırk iki kırk üç bin kişi ölmüş. Hatta daha da fazladır. Benim tahminim öyle. Türkiye'de de ise üç bin kişi ölmüş. Ya tam önüne geçiliyor ama yani çocuklar, ben bıktım şahsen. Evde oturmak dediğinde yani başım sallandı. Yani yoruldum evde, sıkıldım, hamladım. Biliyorsunuz, bilmiyorsunuz daha doğrusu. Ben kaleciyim. Ee, ama ben de yoruldum ya. Evde otur otur bilgisayarın başında böyle şeylemiş gibi bekliyorsun mu? Altına benim tövbe şimdi. Bekliyorsun öyle. Yani ben de bir şey anlamadım. Ee, bu bilmiyorum. Ne zaman geçer? Belki bir seneye, belki iki seneye, belki de hiç geçmez. Yani hep bizimle beraber yaşar. Ha, koronavirüs geçirip atlatanları da bilmem orasını. Geçirip atlatanlar için de e, akciğerde işte sorunlar olacak. Bu tür sorunlar yani size diyor ki dışarı çıkarsan beni bulursun gibi gibi düşünün. Çıkmayalım. Ne yapalım yani? Bu kadar. Benden bu kadar. Hoşçakalın, bay bay. Ha, kanalıma bir kere like at, abone ol. Like, abone, bildirim. Ha, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Beğenmediyseniz beğen tuşuna, beğen yani dislike tuşuna basın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Kapatalım.